Teori zamanı. Bugün gördüğünüz üzere teori zamanında yalnız değilim. Yanımda biri daha var. Sizlere bugün çok güzel bir duo, bir ikili stratejisinden bahsetmek istiyorum. Bu strateji Taric Lee Sin bot lane stratejisi. Şimdi neden Taric Lee Sin diye soracaksınız. Taric ve Lee Sin'in birbiriyle çok iyi uyan iki yeteneği var. Taric'in E'si ve de Lee Sin'in Q'su. Önünüzde de oynayan kliplerden gördüğünüz üzere Lee Sin'in sadece birinci Q'sunu tutturması yetiyor. Birinci Q'yu tutturduktan sonra Taric E'si sayesinde hiçbir zaman stun kaçırmıyorsunuz. Garanti. Garantili bir stun. Adam flash atsa da kaçmaya çalışsa da kesinlikle stun tutuyor. Düzgün bir Taric E'si sayesinde bot koridorunu domine edebilen bir pick bu. Eğer ki birlikte oynayabileceğiniz, Discord'dan sesliye gelebileceğiniz ya da oyun içinde sesliden birlikte oynayabileceğiniz birisi varsa bu bot lane'i denemenizi tavsiye ediyorum. Şu anda size güçlü gelmeyebilir ancak denemeden karar vermeyin derim. Şaşıracaksınız bunun gücüne. İlk başta ikiniz de iki yakıncı olduğunuz için biraz farm işleri sıkıntı olacaktır. Birazcık birbirinizle sinerjiniz oluşana kadar birazcık sıkıntı olacaktır. Ancak alıştıkça ne kadar domine eden, ne kadar güçlü bir pick olduğunu göreceksiniz. Banlamanız gereken şampiyonlar var tabii ki de. Thresh bunlardan biri. Bildiğiniz üzere Thresh'in üstüne atlayamıyorsunuz ya da Thresh ADC'sini kurtarabiliyor kesinlikle. Onun dışında Janna'yı banlamayı düşünebilirsiniz. Hızlı Q'su sayesinde yine Lee Sin'i durdurabiliyor. Bir deneyin derim. Ben ilerleyen günlerde bunun videosunu çekmek istiyorum. Şimdilik kısa bir teori zamanı videosu olsun bu. Teoride işe yarıyor ama pratikte de görmek lazım. Botlara karşı tabii ayrı bir şey. Ancak yine de bir göstermek istedim. Bugünlük teori zamanından bu kadar. Abone olursanız çok sevinirim. Her gün yayın açıyorum hafta içleri YouTube'dan. Onlara katılabilirsiniz. Discord server'ı açacağım. Ona gelebilirsiniz. Ayrıca bir Twitter hesabım var. Bu yeni şeyleri paylaştığım küçük bir Twitter hesabı. Çok da aktif değilim. Oraya bir bakmak isterseniz çok sevinirim. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki teori zamanında görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.